Derviş ol da yolları düş, zararı yok dilleri düş. Kan kırmızı güllere düş, kan kırmızı güllere düş. Yolunu gözler her gün oğul. Evet, Mahmut Nazim'in güzel bir şiiri. Bugün Bursa'mızın en güzel yerlerinden biri olan Bursa Hayvanat Bahçesi ve Bursa Botanik Parkı'nın olduğu yerdeyiz. Dolayısıyla insanlar yaşadığı hayat, yaşadığı e, e, şehir hayatı insanların birçok doğal yaşamlarından mahrum kalıyor. Dolayısıyla yoğun geçen iş hayatı, stresli hayatlarından dolayı sosyal hayatlarını yaşayamıyorlar. Bu sebepten dolayı insanların farklı bir hayat yaşayabilmesi için, sosyal hayatı yaşayabilmesi için büyük şehirlerde var olan hayvanat bahçeleri var. Dolayısıyla ülkemizin coğrafi bakımına baktığımızda büyük iller statüsünde bulunan İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara, Adana gibi büyük şehirlerde e, böyle büyük hayvanat bahçeleri bulunmaktadır. E, ama ülkemizin şu anki en güzel e, yatırımı olan e, hayvanat bahçesi Bursa Hayvanat Bahçesi olarak görüyoruz. Birçok e, gerek e, yaban hayvanları, gerek vahşi hayvanlar, gerek doğal ortamda, gerek köy hayatında yaşadığımız birçok hayvan çeşitlerini burada görme şansınız var. E, dolayısıyla sizin iş hayatınızda, e, şehir hayatınızda, e, sosyal yaşamınızı e, birçok görmediğiniz, filmlerde, kitaplarda, dizilerde e, görmüş olduğunuz birçok hayvan türlerini burada görme şansınız var. Bir gün içi veya hafta sonu ailecek gelip burada bu e, parkta e, güzel, hoşça vakit geçirme şansınız var. Şu anki Bursa'mızda yapılan Bursa Hayvanat Bahçesi, e, Zoom, daha doğrusu Hayvanat Bahçesi, Botanik Park, e, gerçekten de çeşitli bitki örtüleri, çeşitli hayvan çeşitleri e, ile beraber e, yeterli mi? E, değil. Elbette biraz daha genişletilebilir, biraz daha büyütülebilir. Birkaç hayvan çeşitleri de çoğaltılabilir. Neden derseniz e, birçok illerde hayvanat bahçeleri var. Kapasitesi ancak belirli hayvanları e, barındırabilir. Ama coğrafi bakımından baktığımızda Marmara bölgesi dünya, e, ülkemizin en kalabalık, en büyük metropol e, şehirleriyle e, meşhur. Dolayısıyla böyle büyük şehirlerde belirli noktalar, yani iller arası hayvanat bahçesi şeklinde büyük hayvanat bahçeleri barındırabilir. Bazı bulunmayan e, hayvan türlerinde bulundur, bulundurabilir. Dolayısıyla bir hafta sonu farklı bir ilden buraya hayvanat bahçesine ziyaret etmek için Böyle büyük bir parklar oluşturabilir. Şu anki hayvanat bahçesi muhteşem, yeterli ama bu ileriki günlerde diğer illeri kapsayan Balıkesir, Kütahya, e, Sakarya gibi, Yalova gibi ülkemizin yakın böyle günübirlik yerlere ortak noktası olan büyük bir hayvanat bahçesi haline getirebilir. Dolayısıyla burası biraz daha büyüyebilir. E, ne tür kuşlar var derseniz, ne tür hayvanlar var derseniz bunları hep beraber şöyle bir gözlemleyelim. Dünyanın sekizinci kıtası olarak bilinen Madagaskar'da yaşayan lemurlar bulunmaktadır. Köy, köy evleri olarak bildiğimiz, e, iç içe yaşadığımız e, hayvanlar var. İşte bunlar koyun, keçi, ördek, tavuk, e, inek, at, eşek gibi birçok hayvanları köy hayatında yaşadığımızda var olan hayvanları e, hayvanat bahçesi, Bursa Hayvanat Bahçesi'nin tam ortasında köy evlerinde bu manzarayı görme şansınız var. Evet, gördüğünüz gibi bir keçiye bu şekilde veriyoruz. Görüyor mu? Çekiyor mu? Hayır. Tamam, tut. Tamam. Doğal ortamda yaşayan ayı ve türleri ve bunun yanında hemen e, çobanların ve koyunların, e, sürülerin korkulu rüyası olan kurt ve türleri var. Zorlu çöl iklimlerinde e, dayanıklı olan develer. Dünyanın en iri, en uzun hayvanı olan zürafalar, bununla beraber yanında bulunan zebralar, deve kuşları, hemen e, yan tarafta maymunlar e, bulunmaktadır. Tamam. Vahşi ortamda yaşayan yırtıcı kuşlar, akbaba, kartal, tabi bununla beraber yanlarında farklı kuşlar da var. Gördüğünüz gibi kelaynak kuşları. Anadolu'muzun hemen hemen her ormanında yaşayabilen e, geyik ve türleri, vahşi ortamda yaşayan ormanlar kralı olarak bildiğimiz aslanlar ve yan tarafta leoparlar var. Bursa Hayvanat Bahçesi'nde gezerken yine de en güzel söylenecek söz e, şairlerin güzel sözleridir. E, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, Selam Olsun diye güzel bir şiiri var. E, gerçekten de böyle doğayı, yaşamı güzelleştiren, e, parklar haline getiren, insanların sosyal yaşamlarını, olanakları sağlayan insanlar için güzel bir e, şiir e, paylaşmak istedik. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, Bursa'da Zaman adlı şiirinin yanında e, elbette söyleyecek yine güzel şiiri Selam Olsun şiirini sizlerle paylaşalım. Selam olsun dünyayı güzel eyleyenlere, bahçelerde hala güller açar mı? Selam olsun sonsuz güneşe, aya, yıldızlara, ışıklar, gölgeler suda oynar mı?
Hepsi güzeldi. Kar, tipi, fırtına, günlerin geçişi ardı ardına, hasretiz bir kanat şakırtısına, mavi gökte kuşlar yine uçar mı? Uzak, çok uzağız şimdi ışıktan, çocuk sesinden, gül ve sarmaşıktan, dönmeyen gemiler olduk açıktan, adımızı arayan soran var mı? Evet, böyle güzel e, farklı yerlerde farklı şiirlerimizi tekrar sizlerle paylaşmak üzere.